Her gittiği yerde vatandaşları AK Parti'nin etrafında toplanmaya davet eden AK Parti Şanlıurfa Milletvekili adayı Abdurrahim Dusak, gönüllere dokunmaya devam ediyor.
Kendisine gösterilen yoğun teveccühten ötürü vatandaşlara teşekkür eden Dusak, her zaman Şanlıurfalıların emrindeyim dedi. Bugün ilk olarak Siverek Sanayi Bölgesi'ndeki esnafı ziyaret eden Dusak, ardından Siverek ticaretinin kalbinin attığı buğday pazarını gezdi.
Allah sizden razı olsun. Allah muvaffak etsin.
Yani
Avrupa bile Kılıçdaroğlu'na gülüyor yani ya. Yo yo inşallah Sayın Vekilim.
Seçim çalışmalarının başlaması ile birlikte kırsal ve merkez mahallelerde gece gündüz demeden Şanlıurfalılar ile bir araya gelen Dusak, gittiği her yerde büyük bir coşku ve yoğun bir kalabalık ile karşılanıyor.
İnşallah seçimden sonra inşallah geliriz. İnşallah. Çayınızı içeriz, otururuz. İnşallah. Ne var ne yok konuşuruz. İnşallah.
Allah sizden razı olsun. Allah muvaffak etsin.
Yani
Avrupa bile Kılıçdaroğlu'na gülüyor yani ya. Yo yo inşallah Sayın Vekilim.
Amerika'sı İnşallah seçimden sonra inşallah geliriz. İnşallah. Çayınızı içeriz.